O zaman Eşike Tokan'a. Yolu yoktu zaten bitti. Herkes gibi o da gitti. Baştan sonu belli olan ucuz bir roman gibi. Acı yok artık gitti. Her şey gibi bu da bitti. Baştan sonu belli olan ucuz bir roman gibi. Kahramanları ölmeye mahkum bir film gibi. Oh, aynaya hiç bakmadan hep birbirimizi kırmışız. Kanlı ellerimizle faili meçhul bir ayrılık. Oh, göz göze hiç gelmeden hep başka birine bakmışız. Yorgun bedenlerimizle faili meçhul bir yalnızlık. Yazık. Acı yok artık gitti. Her şey gibi bu da bitti. Baştan sonu belli olan ucuz bir roman gibi. Kahramanları ölmeye mahkum bir film gibi. Aynaya hiç bakmadan hep birbirimizi kırmışız. Kanlı ellerimizle faili meçhul bir ayrılık. Göz göze hiç gelmeden hep başka birine bakmışız. Yorgun bedenlerimizle faili meçhul bir yalnızlık. Yazık.
Oğlum kendimi gördüm daha önce. Manyak mısın lan? Ne yapacağım lan onu? Ne yapacağım? Göz kırpmam için mi? Manyak mısın? Ne maçı vardı bugün ya? Kafam karıştı. Kimin oynadı sen? Konya. Konyalı var mı aramızda? Ne ara? Kaç kaç bitti peki? İki. Bu hareket neymiş ya şöyle? İki bir mi? İki sıfır? İki bir. Erdem Bey Beşiktaş'tan katılıyor aramıza da o yüzden bir... Bakayım bir Kara Kartal olayı. Bakayım bir nerede? Kaldır elleri Kara Kartal. Belediye sana söyleteceğim. Hazır mısın? Aa, bu en büyük kalabalığı bu. Erdem Beşiktaş hazır mı? Son, iki, son, iki, üç, dört. Allah rahmet eylesin. Ölmüşsünüz demek ki. Allah'tan yanında Fenerli de var da. Onlara söyletelim bari. Fenerli kaldır elleri. Hazır. Son, iki, üç, dört. Değil mi? Ya, yarısı gitti. Allah'tan panzehiri var elimde. Galatasaray'dan Serkan Karadeniz. Göster bakayım elleri Çinko. Hazır mı? Son, iki, son, iki, üç, dört. Ben maç izlemiyorum. yirmi iki erkek bir topun peşinde çok saçma geliyor bana. Ya o offside diye bir şey var saçma sapan. Asla anlamadığım yıllar. Ben filenin sultanları için istiyorum. Ben Melisa'cıyım, ben Ebrar'cıyım, Eda'cıyım. Gizem Örge'ciyim ben. Anlatabiliyor muyum? Kaldır elleri kızlar için. Oo, ben onlar için istiyorum. Bakayım işte bu. Son, iki, son, iki, üç, dört. İşte bu. Kocaeli son, iki, son, iki, sıfır.
Beyler bayanlar, son kez Türkiye için!